Ters yüz takla düşman akla, boş boş durma, videomu like'la. Selam gençler, bugün bir videoda karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi Tehlike adlı bir hesaptayım. Sizce bu kimin hesabı olabilir? Tabii ki de yeni hesap. Şimdi bu hesabı kupa kastım bir sürü. Evet, gece gündüz sabah akşam siz, evet, sizin için. Yanlış duymadınız. Siz için. Eee, ee, elim kırıldı. Adamlar dövdü beni. Ee, şimdi hepsini açacağız. Ee, ama bir sürü hesap, bir, bir, bir sürü şey bakalım. Bir sürü iki tane falan karakter falan açarız yani. Beklediğimden biraz daha fazla bu. Yok, üç açacağız. Şimdi açmaya başlıyoruz. Hem de ikisini de. Daha daha şey açamadım çünkü. Bekledim yetkinliği açmasın açmamı. Şimdi başlıyoruz. On bize. Hava Poco'yu açtık şimdi.
Let's get this party started.
Evet. Poco. Beleş. Evet. Aşamalı. Açıyoruz. Yuppi. Aşamalı sonunda açıldı. Biliyorum biliyorum. Dur şunu şey yapalım. Normal bir iş yap. Oldu artık. Videodayım anne ya. Videodayım videodayım. Video çekiyorum. Bilmem. Hangisini alsam. Kal alacağım ben. Kal çok iyi oynuyor. Kal de çok iyi bir şekilde oynayacağım.
Carl is my name.
Bir kupa kasacağım.
Geology is my game.
Ben de videodayım ya. Evet. Rosa'yı açtık. Sesini biraz açalım.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet, bu kadardı. Bu, bu kadardı. Bir, iki ve üç karakter açtık. Şu an. Şimdi kesin bir sürü aç. Hadi hadi hayır ya. Ne oluyor oğlum? Şunu aldık.
Rare.
Ender geldi. Efsane kesin.
Epic.
Ah be. Taktik yapıyorum, taktik.
Epic.
İyi, destansı geliyor hep.
Epic.
Oğlum efsane gelir mi? Ha, efsane gelir mi?
Super rare.
Eee. elli elmas. Ay, elli altın. elli altın. Biliyorum abi. Aa, açtık emzi.
I'm only here for the trophies.
Şuradaki neymiş? Şimdi Frank de iyi, bu da iyi, bu da iyi. Hangisi? Frank'i alacağım. Frank'i açacağım. Hadi sizin için otuz elmas veriyorum. Lan ne oluyor?
Hi.
Hiçbir şey vermedi. Şimdi yeni karakterlerle oynayalım abi. Şunu da bir on bir seviye yapacağım.
Your best is not uncover the mystery of history.
Önce bir seviyeye deneyeceğim. Den- zaten biliyorum da deneyelim dedim. Yani deneyelim. Hemen değil, deneyelim yani. otuz bir mi? Ee? <laughs> Bunun fotoğrafını çektim.
I'm detecting seismic activity. <laughs> Geology rocks!
Dur şu şuraya taşıyalım. Oğlum vallahi çok iyi oğlum.
Geology rocks!
Carl çok iyi.
Evolution! <laughs> Geology rocks!
Kötü diyordum ama iyiymiş Carl. Benim hesapta hiç oynayamıyorum bunu. Oynam oynamıyorum. Şu an tehlikedeyiz. Öf ya.
<laughs> Winning by a landslide! <laughs>
Al bakalım. Ok yedim.
Geology rocks!
Hayır yemem. Yemem onu. Onu yemem. Hayır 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 hayır.
Yowza! <laughs> Geology rocks!
Oh, canım çok az kalmıştı.
Eureka!
Canım çok az kalmıştı. Uş, kaç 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 kaç. Dur bir dakika. Heh, tamam.
Yowza! Geology rocks! No, no, no!
Ya yenildim ya. İkinci oldum ama iyi.
The rocks!
To me.
Evet. Şimdi Emz'le
Eat my scrunchie! I'm so overpowered about this.
hepsiyle bir maç oynayacağım. K- kazanamazsam bile boş ver.
Hashtag I'm so gonna hashtag I'm so gonna win everything. Time to update my blog.
Bir de bak şöyle en sonundan şey yapın.
Time for a detox.
Şöyle yapın. Adamlara uzaktan vurun. O en son şeyi daha çok vuruyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Size bir taktik veriyor. Mesela yakından çok vuruyor acaba. Önce uzaktan. Bak orada kalıyor, iki kez altı yüz altı yüz falan vuruyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ama yakından dur. Önce aşağıdan şöyle kalıyor. Gidemiyorum. Yakından bir atayım.
Try some zombie by me. Hashtag I'm so gonna win everything.
Bak mantıklı değil mi? Ananı öleceğim vallahi burada öleceğim. Öleceğim öleceğim. Oo, ölüyordum ya.
Hashtag I'm so gonna win everything. Try my new perfume.
Bu Frank'in vuruşu gibi ha.
Hashtag I'm so gonna win everything. Take a chill pill.
Ama böyle gerçek kişilerle karşılaşınca sizi dövebiliyorlar.
My blog. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şunu da açalım bari. Ha. Evet bu güzel. Benim ne kadar?
I'm only here for the trophies.
Oo, üç binim var. Ve yeni karakter hangisi? Başka hangi vardı? Rosa.
Pedals to the metal.
Rosa çok da iyi değil yani. Ha. Ben sevmiyorum. Ama iyi olabilir. Ben şu alacağım için alalım.
Rosa is my name, botany's my game. Hello, hello, hello.
Oo, ölüyordum az kalsın ha. Ya yürüyemiyorum ki, bot gibi yürüyorum, yürüyorum bir de.
Hello, hello, hello.
Buradan vursam oğlum daha iyi. Vallahi ben çok taktik biliyorum.
Hello, hello, hello.
Mesela burada böyle
Leave me alone.
şu an süperi boşa kullandım. Boşa kullandım. Oğlum yakından daha çok vuruyor sanki Rosa ya. Oğlum sekiz yüz vuruyor yakından.
Hello, hello, hello.
yüz elli sekiz geliyor.
Freedom and race.
Çok iyi. Bunu buldum <laughs> Adamların içinden geçeceğim şimdi.
Hello, hello, hello.
Evet abi, çok haklısın. Sen konuşuyor musun sen?
Botany for the win. Hello, hello, hello.
Evet abi, konuşuyorum ben.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Let's go, kazandık.
Pedals to the metal.
Let's go be. Abi bir de Poco var.
Feel the power of music.
Poco ile kazanacağımı hiç düşünmüyorum zaten. Bayağı bir karakter açtık. üç karakter değil, dört karakter açtık bugün. İyi. Bu hesabı geliştireceğiz.
Let's get this party started.
Çünkü benim hesap değil.
Let's rock.
Ablamın. Ablamın hesabı. Geliştiriyoruz bunu. Gel bakalım. Gel bakayım, gel gel.
Whoa. Let's rock. I got a bone to pick.
Ya oğlum. Bir, bir maç daha oynayacağım.
Let's get this party started.
Bir. Bir. Bir verdi. Bir verdi. Bir kupa verdi. Çok komik ya. Map mi değişti lan? Allah Allah.
Let's rock.
Map değişti galiba.
Let's rock. Whoa.
Ben niye duvarın arkasına saklanıyorum ki? Oo, canım çok az kalmış.
Let's rock.
Çok az kaldı. Canım çok az kaldı. Abi yeter. Lütfen bahçede dol şu bekle öyle çağırır. Tamam mı Poco? Eh. Um, saldıralım. Hadi bakalım. Demet takalım.
Let's rock.
Şunu. Gel bakayım. Gel bakayım ben sana.
Power chord.
Kaç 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 kaç.
Let's rock.
Ananı. Tabii kere daha.
Like whatever.
Oğlum bu bir şey yapmıyormuş ki süperi. Sadece kendi iyileştiriyor. Aynen öyle.
Wow, dude. Hey, you broke my guitar.
Ya.
Let's get this party started.
Rastgele stratejisi alacağım, şunu alacağım. Şunu da yaparız. Video çok iyi.
Ee, bunun kastığım anlarını e, atmayacağım. Çünkü çekmeyi unuttum kastığım anların. Evet, on sekiz tane karakter oldu şimdi. Çok iyi oldu. O zaman bir videomuzun da sonuna geldik. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Bay bay.